Ya Dilek, sana kaç defa söyledim şuna bu kadar tuz koyma diye.
Çok mu tuzlu olmuş?
Ay zehir zehir. E, tabii bütün gün fink attı. Geç geldi eve, böyle hızlı hızlı yemeği yaptı. E, normalde de zaten tadı güzel mi oluyordu? Yo.
E anne madem erken geliyorsun sen neden yapmadın yemekleri?
Ay oğlum ben evin usulünü nereden bileyim hani ne nerede filan? Yoksa yapmaz mıydım?
Babaannem istese de yapamazdı ki. <laughs> Bütün gün boyunca uyudu çünkü.
Aa, ay azıcık kestirdim bak onu görmüş konuşuyor.
Neyse ben doydum.
Tamam anneciğim.
Ben yemek koyayım.
Bana da koy.
Tarık Sönmez mi?
Duymadın mı? Bana da koy.
Dilek bir sorun mu var?
Yok canım.
yirmi dört saat geçti hala başını belaya sokmadın hayret.
Kim ya? Vay ne yakışıklı adammış. Yok artık. Aa, resmen arkadaşlar ya.
Selam Tarık. Yarın kızımın doğum günü. Arkadaşın Özgün'le gelirsen çok seviniriz. Kızım hayranı da sevgiler.
Kimle yazışıyorsun?
Hiç. Salondan bir arkadaş. Hazır mısın? Başlayalım mı?
Başlayalım.
Acayip merak ediyorum bu filmi. Rahat mısın?
Hı hı.
Güzel.
Evet, işte bu, işte bu. Yaşasın, işte bu, işte bu.
Peki burada kim var dersin? Burada da babam var. Aç bakalım.
Ne diyordun? Ne? Ne diyordun? Ne? Ne diyordun? Ha, e, şey, ha sana saldırdı. Ha.
Saldırdı bana.
Ay canım benim ya.
Ben de ne yapayım abi, ittim. Çok pişman oldum sonra. Düştü aşağı çünkü yani.
Benimle sarılmakla yetinmeyeceksin.
Ne?
Gel, gel, gel.
Pişman oldum.
Gel böyle yakışıklı
Anne kısar mısın şu televizyon sesini biraz ya? Senin kulaklarına zararlı değil mi bu kadar ses?
Ayol benim kulaklarım duymuyor.
Seni kucaklamak için kalktı sabah izledi kalktı geldi.
Ne diyordum?
Bak bu dayın.
Pişman oldum. E işte bak yani. Yazık, evliliğini kurtaracağını çocuğu bir de camdan aşağı atıyorsun.
Ayol sen kendi evliliğini batırmışsın, başkasınınkini kurtarmaya çalışıyorsun.
Ne?
Ali Şentürk
Onun kendine fikri yok, aklı yok.
Fikriye teyze senin kulaklar bir tek televizyonu duymuyor maşallah.
Aa dedeye bak.
Ben gidiyorum. Gideyim.
İnönü siyaseti bunlar. Oradan laf yetiştiriyor.
Koca Fikriye uyuz oldum. Bu arada Cihan'ın telefon kayıtları temiz çıktı abi.
Ha, al bak işte. Demedim sana, masummuş çocuk işte.
Bilmiyorum Dilek.
Bana bak. Doğum gününü onu da getir, tamam mı? Evde bırakma.
Bakarız.
Esra, ben Engin'in beni neden terk ettiğini öğrendim.
Değil mi? Niyeymiş?
İhanet mağduru evlilikler, kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.